Sevgili seyirciler, Denizli Metropol olarak şu an e, Göveçlik Mahallesi'ndeyiz. Önceki gün denizli metropol nokta com'da e, size özel haberle duyurmuştuk. Denizli e, gizemli hayırseveri konuşuyor diye. Ramazan ayındayız, mübarek aydayız ve e, tüm yurtta olduğu gibi burada da e, bir iyilik hareketi meydana geldi. İsminin açıklanmasını istemeyen e, gizemli bir hayırsever Göveçlik'e geldi ve buradaki e, toplamdaki dört bakkalda yirmi bin liranın üzerinde e, veresiye borcunu vatandaşın kapattı. Ve şimdi de e, o bakkallardan birindeyiz, Göveçlik'teyiz ve e, olay nasıl gelişmiş onu öğreneceğiz. Efendim hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun abi, hoş geldin.
Sizi tanıyalım önce.
Abi adım Olcay Kılıçarslan.
Evet, burada bakkalsınız. Ee, birkaç gün önce böyle bir olay yaşandı. Ee, bir hayırsever geldi. Ee, olay nasıl yaşandı bize anlatabilir misiniz?
Vallahi abi eee, zaten ben eee, buradaydım. Allah razı olsun onlardan. Yani eee, böyle bir eee, ihtiyaç sahiplerinin yüzü güldü. Garibanların yüzü güldü. Yani
Ne yaptı efendim? Geldi içeriye girdi. Veresiye defterini mi istedi sizden?
evet, veresi defterini istedi. İsim şey yapmadı böyle, isim kendisini şey yapmadı.
Vermedi.
Eee, aldı götürdü şeyi, veresi defterini.
Bir miktar borcu kapattı herhalde.
Bir miktar borcu kapattı abi yani o, de- o derece. <coughs> Allah onlardan razı olsun. Yani böyle insanlar e, olduğu sürece her zaman olmasını isteriz ya böyle şeylerin. Yani mesela bir Ramazan ayı değil, her ay mesela veya işte böyle bir iki üç ayda bir olmasını isteriz. Yani insanların yüzü gülüyor. Böyle daha iyi oluyor yani.
Peki efendim, vatandaşlardan borcunu ödemek için gelen oldu mu? Yani ödendiğini öğrenince neler hissettiler?
Abi yani oldu. Yani insanlar yani bir Allah razı olsun dedi ilk önce. Yani sevindiler. Yani sonuçta burada şimdi işçiler var. Hep işçi kesimler var. Yani insanların yüzü güldü yani bir nevi. Allah onlardan razı olsun. Hep bekleriz böyle bir şey yani destek.
Evet, Göveçlik'teki izlenimlerimiz sürüyor. Şimdi de Şifa Bakkalı'ndayız. Evet efendim, bir hayırsever buraya gelmiş ve veresiye defterini kapatmış. Neler söylersiniz? Nasıl gelişti olay?
Hayırsever bütün borçları kapadı. Müşteriler de çok sevindi. Dua ettiler. Hele bu Ramazan günü daha iyi oldu yani. Geç ödeyenler vardı. Onlar için de çok iyi oldu.
Evet. Peki efendim, buraya geldi. İsmini vermek istemedi ve e, veresiye defterini aldı. Sonra ne oldu?
İsmini vermek istemedi. Sade şu yazıyı yazdı. Bu bakkalda tüm olan borçlarınız hayırsever tarafından ödenmiştir diye.
Evet, hemen oraya dönelim isterseniz.
Ama mutlaka bizim ismimizi söylememizi istemedi yani onların ismini.
Evet.
Yani sır kalsın dedi.
Evet. Peki efendim, borcunu ödemeye gelen vatandaşlar mutlu oldular diyorsunuz.
Mutlu oldular, sevindiler yani. Onlar için de bir dua yapmış oldular.
Hayırsevere.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim hayırsevere. Bu yaptığı katılımdan dolayı. Yani ben de memnun kaldım yani. Herkes yani bu şekilde olsa, bunun gibi hayırseverler yani Türkiye'mizde, Denizli'mizde daha çoğalsa daha iyi olur. Daha mutlu olan olur yani ödendiği zaman bakkallarımıza.